Gökçe Gökçen oradaydı sabahın ilk saatlerine kadar. Gökçe Hanım merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi 3 madde geçti. Pazartesiye bırakıldı da tam ne oldu yani bu komisyon salonunda?
Bu tartışma sırasında ben orada değildim. Bu daha erken bir saatte oluyor ama öncesini biliyorum. Saat 14'te başlaması gereken komisyon başta bir halkla ilişkiler binasında bir oda var. Orada daha az sayıda sandalye olan, daha zor koşullarda çalışılan, herkesin de önünde masasının olmadığı böyle itiş kakış tuhaf bir ortamda yapılan bir odadaydı. Ondan sonra milletvekillerinin tepkisiyle, hayvan hakları savunucularının tepkisiyle birlikte plan bütçe salonuna geçilmesine karar verilmişti. Ama ondan sonra yani daha fazla insan sığabilsin maksadıyla geçilen salona gidilirken bu sefer de hayvan hakları savunucuları hariç herkes girebilsin gibi bir mantıkla hareket edilmiş. Ve ondan sonra da benim katıldığım kısımlarda da benzer tartışmalar oldu. Akşam saatlerinde de orada da şöyle ilk başta mesela birisi konuşuyor Nevşin Hanım. O konuşan kişi kendisini tanıtmıyor ve komisyon başkanı da biz şu anda şu yetkiliye veya şu sivil toplum örgütünün temsilcisine söz veriyoruz veya konuşan kişinin geçmişi budur diye bir bilgi vermiyor. O yüzden konuşanlar konuştukça kim oldukları veya hangi görüşü savundukları anlaşılıyor. Şimdi orada öyle bir tartışma ortamı var ki zaten girerken de çok itiş kakış yaşanmış saçma sapan bir şekilde, normalde yani bu kadarı olmaz gerçekten. Orada kimin konuştuğu, kimin bağırdığı, kimin lafa girdiği belli değil ama yani şunu söylemek istiyorum. İyi ki de sosyal medyadan takip etmemişim. Yani oradaki gerginlik tamamen ve tamamen hem komisyon başkanı hem de AKP, MHP milletvekillerinden kaynaklanıyordu. Görüntülerde gördüğünüz mesela o acılı annenin yanına giden, onun kolunu tutanlar zaten iktidar milletvekilleri. Yani sanki üstüne yürünmüş de öyle bir şey yapılmış gibi anlatılıyor ama biraz önce gördüğünüz görüntüdeki milletvekilleri zaten muhalefet milletvekili değil. Şov yapıyorsun denilen kişiler de zaten milletvekilleri. Yani AKP, MHP milletvekillerine şov yapıyorsun diyor milletvekili arkadaşlarımız.
Hmm.
Neden? Çünkü sürekli milletvekillerine laf atma, hiçbir şekilde normal bir şekilde söz almak yok. Yani biz bu kanunu getirdik çünkü bu yüzden bunun amacı da budur, bu şekilde çözüm olacak diyen hiçbir konuşma saatlerce yapılmıyor ve bundan dolayı da bir isyan ediliyor artık.
Hmm.
Yani ne olur çıkın şu yasayı bir savunun Allah aşkına, yani neden savunduğunuzu anlayalım diye. Ama yok, sadece muhalefet milletvekilleri konuşurken lafa giren, bağıran, söz kesen, hatta hakaretler yağdıran karşıda milletvekilleri var ve arada kimin kim olduğu bile belli değil. Öyle bir ortam vardı maalesef.
Anladım. Şimdi yasa tasarısına aslında karşı çıkılan noktalar belli. Deniyor ki yani köpek üretimiyle ilgili hiçbir şey yok. Köpeklerin yani kaynakla ilgili bir şey yok. Sadece devamlı alınıp itlaf edilmesi öngörülüyor köpeklerin diye. Burada muhalefetin sizin durduğunuz nokta ne? Öneriniz ne?
Şimdi şöyle yanlış anlatılıyor. Sanki mesele insanları savunanlarla hayvanları savunanlar arasında bir çatışmaymış gibi anlatılıyor. Halbuki hiç öyle bir şey yok. Yani devamında zaten akşam, hatta gece sabaha karşı uzmanlar da dinlendi. Yani veteriner profesörler dinlendi, Barolar Birliği temsilcileri dinlendi, bu konuda çalışmış olan avukatlar dinlendi.
Hı.
Geçmiş komisyonda görev yapmış olan, 2019'da güzel bir komisyon örneği var aslında. Yani bu nasıl yapılırdı aslında, nasıl daha faydalı olurdu? O başıboş köpek sorunu diye adlandırdıkları ama aslında hem hayvanlara hem insanlara, çocuklara zarar veren bu olgu önlenebilsin diye nasıl çalışılır da iyi bir örneği vardı. Orada çalışmış olan milletvekillerimiz de vardı. Yani ve hepsi şunu anlatıyorlar. Bakınız, birincisi bu hayvanların toplu bir şekilde itlaf edildiği ülkelerde bu sorun çözülmemiş. Örnekler veriyorlar ya, oralarda sorun çözülmediği için devamında başka tedbirler alınmış. Yani üretim yasaklanmış, kaçak ithalatın önüne geçilmeye çalışılmış, hayvan dövüşü bir şey diye bir şeyle mücadele edilmiş.
Hı hı.
Yani şu an getirdikleri sadece hayvanları katletmek üzerine bir şey de değil. Aynı zamanda sorunu da çözmeyecek olan bir şey. Bunu rakamlarla, verilerle net somut ülke örnekleriyle anlattı uzmanlar da, milletvekillerimiz de öyle. Bizler de anlatmaya çalıştık. Ama yani buradaki mesele şu, bu hem sorunu çözmeyecek, hem hayvanların sürekli bir yandan üretildiği, bir yandan hayvanların çoğalmaya devam ettiği ama diğer taraftan da hayvanların sürekli olarak katledildiği bir yasa teklifi halinde. Ve bundan yola çıkarak bazı insanlar da bir mesaj alıyor.
Hı hı.
Bunu da ben çok önemsiyorum. Çünkü toplumu ikiye bölen bir yasayı siz böyle sabahlara kadar tartıştırıp gergin ortamda konuştuğunuzda o artık sadece maddede yazan, metinde yazan şey olmaktan çıkıyor. Oradan bazı insanlar mesaj alıyorlar. Sosyal medya üzerinden AKP Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayan Kaya'nın da yaptığı gibi bir provokasyon, bir yalan bilgi üzerine o çocuğun nasıl öldüğünü bile bilmeyen bir insanın orada yok işte CHP Dem İttifakı'dır, yok CHP Dem Parti, İYİ Parti milletvekilleridir falan diye milleti suçlayarak böyle insanları provoke ederek yarattığı bir tartışma ortamında ne yazık ki şöyle bir şey var.
Hı.
Birileri köpekleri toplu bir şekilde öldürmeye motive olmuş durumda ve buna hazırlanıyorlar. Bu yasanın onlara bu yetkiyi verdiğine inanıyorlar ve şu anda örgütleniyorlar. Aynı Konya Büyükşehir Belediyesi'nde köpekleri öyle küreklerle vura vura öldürdükleri gibi. Yani bizim itirazımız hem çocuklar yaşasın, çocukların sağlığı korunsun, insanın sağlığı korunsun, hem hayvanları itlaf etmek yerine, katliam yapmak yerine onların da sağlığını, yaşamını koruyacağımız bir çözüm bulalım.
Mesela Eda Hı.
Ve bu var.
Eda Akpınar, evet var.
Çözüm var.
Eda Akpınar soruyor neden hiçbir şey sakin sakin konuşulamıyor diye. Tam da bundan anladığım kadarıyla işte hani sakin sakin konuşulursa haksız oldukları ortaya çıkıyor. Haksız oldukları ortaya çıkmasın diye Sanki dediğiniz gibi tartışmayı evirip çevirip sanki CHP'liler diyor ki çocuklar ölsün diyormuş gibi bir yere evriltip yine oradan iş kotarma. Benim gördüğüm stratejileri bu anladığım kadarıyla. Her şey böyle oluyor zaten. Aklıma bu eğitim sistemini bunlar değiştirirken siz o zaman vekil değildiniz. Çok bayağı eskiden yani 4+4+4 sistemin de muhalefet milletvekillerini komisyondan döverek geçirmiş. Dövmüşlerdi bayağı. Kafalarına sandalye, insanlar yaralanmıştı falan. İlla bu eğitim sistemini geçireceğiz diye. Aha geçirdiler. Sonuç ortada işte yani.
Aslında sakin konuşulduğu bir örneği var, yani bunu hatırlatmakta önem görüyorum. 2019 yılında bütün partilerin milletvekillerinin katıldığı bir komisyon çalışması var ve orada tek tek sorunların ne olduğu belirlenmiş. Yani sakin konuşmaya hazır bir ortam yaratılırsa o zaman zaten muhalefet milletvekilleri dünden razı. Çünkü biz bilimsel veriler üzerinden hareket etmeye çalışıyoruz. Yani biz bir sorun çözülsün istiyoruz ama yani inanın ki bakın sabah 5'e kadar oradaydım ben. Arkadaşlarımız sabah 8'e 9'a kadar falan oradalardı. Ve artık şöyle bir isyan içindeyiz. Ya çıkın ve söyleyin. Yani o uzmanların söylediklerine karşı bu bir çözüm olmayacak. Tam tersine hayvanlar çoğalmaya devam edecek diyen uzmanlara karşı hayır bu iş böyle değil çünkü deyin. Bir şey söyleyin yani. Ama böyle bir şey yok, bir açıklama yok. Açıklama görmediğinizde, sadece karşıdan hakaret gördüğünüzde tabii ki bir çözüme ulaşmıyoruz. Yani gönül ister ki biz sabahlara kadar çalışalım da emekli için çalışalım, asgari ücretli için çalışalım. Ya insanların sorunlarını çözmek için uğraşalım. Şiddete eğilimli toplum niye bu yöne geldi? Niye insanlar hayvana, insana, çocuğa, kadına şiddet uyguluyor? Bunları biraz tartışalım. Ya o zaman gerçekten hiçbir şekilde şikayet etmeyeceğiz. Ama sabaha kadar yani bütün verilerle, matematiksel veriyle anlatıyorsunuz ve bir tane cevap veren yok karşınızda. Ve yarın bir gün utanacaklar bu imzalarından da verdikleri oylardan da. Ama hala geç değil neyse ki. Yani genel kurul öncesinde, komisyonun devamı öncesinde hala bir şansları var bu insanların, hala bu milletvekillerinin.
Peki galiba bir tane veteriner hekim konuşmuş bilgi vermek açısından. Onu da komisyon başkanı hemen kısa tutun falan demiş anladığım kadarıyla. Uzmanlar gerçekten dinleniyor mu yoksa öyle formaliteden hadi 2 dakika anlatsınlar da biz zaten kafamızda yapacağımızı yaptık tavrı mı var?
Ya dinlenildi ama şöyle bir şey, mesela hiç olmayan bir örnek dinledik mesela bu kanunu savunan bir kişi tarafından. Yani köpeğinin kulağının arı sokmasını örneğin <laughs> 5-10 dakika dinliyoruz böyle sakince ve nereye bağlanacak diye merak ediyoruz. Hakikaten bir yere de bağlanmıyor konu. Sırf yasayı savundu diye o kişinin sözü hiç kesilmiyor.
Ama diğer taraftan yani Veterinerler Birliği Başkanı orada hem akademisyen sıfatıyla hem sahayı bilerek hem diğer ülkeleri anlatarak bir şey söylüyor. Ve orada ikinci dakikadan itibaren kesintiler, uyarılar, sürekli tepkiler, bir şeyler görüyor. Yani onların da kendilerini ifade etmeleri konusunda zor bir ortamdı. Yani işin sonunda dinledik. Yani tutanakları okuyan herkes görecektir ve lütfen okusunlar. Yani bu işi sosyal medyadan takip etmesinler. Hepimizin bir sorumluluğu var meclis içinde ve dışında. Tutanaklardan okusunlar. Kim neyi ne kadar anlatabilmiş, ne kadar kesilmiş zaten orada net bir şekilde görecekler.
Son sorayım şimdi, sizin şeyiniz ne, planınız ne? Pazartesi devam edecek komisyonda stratejiniz ne? Yani meclise gelirse hayır oyu kullanacaksınız da. Sonra belediyelerden açıklamalar var. Biz kesinlikle öldürmeyeceğiz köpekleri diye. Nasıl bir yol izlenebilir?
Evet, şimdi bu kanunun bir kısmında <clears throat> sorunlardan bir tanesi şu, sahipli sahipsiz hayvan tanımını yanlış bir şekilde yapıyorlar. Yani sahipsiz hayvan dediğimiz kavramı bildiğimiz sahipsizlik üzerinden değil de çok çok muğlak ve geniş bir şekilde yapıyorlar bir. İkincisi, kamu güvenliğine tehdit diye bir şey söylüyorlar. Bu kamu güvenliği nedir? Bu tehlike nereden gelir? Kim bunu nasıl tespit edecek? Herhangi bir kriter yok. Aynı zamanda hayvanların nasıl öldürüleceğine dair de veteriner gözetiminde deniliyor ama o belediyelerde veteriner var mı yok mu, kadrosu var mı, politikaları onlar mı, planı onlar mı kuracak filan, bunlar belli değil. Bunun gibi birkaç şey daha var yani çok problemli gördüğümüz. Şimdi burada yerel yönetimlere bir yetki veriliyor ve biz dün Genel Başkanımız Özgür Özel de Deva Partisi ziyaretinde, ben de eşlik eden ekip heyetteydim. Orada açıkladı, basına olan açıklamada dedi ki bizim belediyelerimiz tabii ki bu yetkiyi bu şekilde kullanmayacaklar. Bu yetkiyi kullanmayacak bizim belediyelerimiz. Ama aynı zamanda biz komisyonda ve genel kurulda eğer, yani umuyorum ki genel kurula kadar gelmez. Hala çünkü vazgeçme şansları var. Genel kurula gelirse de bütün milletvekillerimiz böyle çok özel mazereti olanlar haricinde orada bulunacak ve sonuna kadar direneceğiz. Ve her bilgiye de açığız. Yani ikna edilmeye bile açığız, yani öyle söyleyeyim. Gerçekten karşımızda biri bize anlatsın, bu iş şöyle çözülür desin ama 2019'da herkesin dinlenildiği 55 saat toplantı yapan, daha sağlıklı koşullarda toplantı yapan, işin sonunda da herkesin küçük ayrıntılar haricinde uzlaştığı bir rapor var. Yani biri desin ki kaçak ithalata biz böyle bir çözüm bulduk. Kısırlaştırmayı tek bir yerde yapmak etkisiz çünkü başka bir yerden alıyorlar bir de belediyeler. Yani bunları da yaşamadık değil. AKP'li belediyeler, CHP'li belediyeler zaten kısırlaştırma yapıyor diye köpekleri CHP belediye sınırlarına yolluyorlar, getiriyorlar, bırakıyorlar. Yani şimdi bir yerde kısırlaştırma yapmanızın çözüm olmadığı ortada. Belediyelerin buna gücünün olmadığı, mevcut koşullarda gücünün olmadığı zaten raporlarda söylenmiş ve 2019'da da söylenmiş, bugün kanun gerekçesinde de söylenmiş. 2019'da bu toplantı yapılırken belediyelerin çoğunluğu bizde değil bakın, AKP'de. Yani kendi eksikliklerini defalarca ifade ettikleri bir ortam var. Yeni bir fon kurulabilir. Bu fon Ufak tefek bazı vergilerden topladığınızda, şans oyunlarından topladığınızda aslında çok büyük bir bütçe ediyor. Yani biz bu bütçeyi hayvanlara, dün bir milletvekilinin sabaha karşı söylediği gibi hayvanlara tek tek spiral takmaya falan öyle şeylerden bahsediyorlar. Yani bunları harcamak yerine doğru düzgün kısırlaştırma faaliyetini her yerde yaparsanız ve bunu bir seferberlik şeklinde yaparsanız, hepsinden önce bunu yapabilmeniz için de hayvan sayısını tespit edebilirseniz, yani bir veri ortaya çıkarırsanız bu işin çözülmesi mümkün. Üretimi yasaklamanız lazım. İnternetten satışı denetlemeniz, yasaklamanız lazım. Yurt dışından gelen hayvanların insan canına da tehdit olduğu 2019 raporunda, 2020 raporunda açıkça yazılmış durumda. Yani çocukların sağlığını, insanların sağlığını düşünüyorsanız yurt dışından getirilen bu hayvanların ne durumda getirildiğini denetlemek, bunları yasal bir şekilde sadece yapmak ve bunu satış amaçlı böyle süs hayvanların üretimi şeklinde yapmayı falan da tamamen yasaklamak lazım. Şu an internete baktığınızda istediğiniz gibi bir şeyi Google'a yazmanız yetiyor. Artık o kadarını söyleyeyim. Bir çeşit hayvan yazıyorsunuz. Nasıl üretildiği, nasıl satıldığı herkesin gözünün önünde yaşanıyor. Bunları engellersek biz bu sorunu çözeriz. Daha kontrollü bir popülasyona ulaşılır ve aynı zamanda Türk insanının da böyle sokakta kendi evinin çevresinde, kendi mahallesinde sakin hayvanları besleyen, onları da sağlıklı tutmak için uğraşan insanların da aslında ailesinden bir ferdini kaybetmemesini sağlamış oluruz. Yani burada herkesin faydasına olan bir çözüm mümkün. Defalarca söylenmiş ama hiçbir zaman yapılmamış maalesef.
Peki.